Evet değerli YouTube izleyicileri, arkadaşlar, dostlar, ben Hakan.
Adamı vallahi benim onlar da görünce yani
Yeni bir Sihirli Kanatlar video çekiminde tekrar sizlerle birlikteyim.
güle güle uçur. Dişi istersen dişiyi de veririm sana. Bir tane yavru çıkmış.
Daha önce de bahsettiğim gibi geçen sene derneğimizde ikinci olan Hasan kardeşimizin evindeyiz, kümesindeyiz.
Ben onları şey yapacağım. Kanatlarını keseceğim yemeyince yaşlandı ya baba falan bunun. Uçuyor.
Kendisiyle biraz sohbet, biraz muhabbet edip sizlere biraz kuşlarını gösterip birkaç soru sorup sizlere paylaşacağım arkadaşlar.
Yok kesiyor. Daha da oluyor. Ya en gerçekten
İyi seyirler diliyorum şimdiden. Hemen çevireyim.
Aynı
Yerini kendisine göstermiş olayım.
Hem birbirine
Evet arkadaşlar, yeri gerçekten de güzel bu şekilde.
Yok. Ağır olur.
beyazlar dumanlı
Ferah, açık.
aynı
Yani sessiz oyun şey yapar.
Arkadaşlar da var burada. Emre'nin yanına gitmiştik.
Sarabilir.
Hedefi.
Sarabilir.
Gerçekten de güzel bir mekanı var.
Özüne geri dönüyor. Anladın mı? Beyazın anne baba öz öz tarzı.
Kendisine yine bu sezonda başarılar dilerim.
Yani şu sendeki yavruyla o da onun tarzı.
Evet, selamünaleyküm Hasan.
Birbirine şu dumanlı
Aleykümselam abi.
Kardeş, seni tanımayanlar için kısaca kendine biraz bahsedersen.
fazla fazla
Ben Hasan Akgün, Aksaraylıyım.
Bak kaç yaşına gitti. He?
Evet.
Yıllardır burada kuş besliyoruz.
Vallahi var ya. Böyle ağaçların falan yemin ederim böyle kayık alıp oyuna girdiği zaman ağaçta şey falan
Çocukluğumuzdan beri oyun kuşu sevdalısıyız diyelim.
Evet.
kalmıyor. Serçe merçe sesine kalmıyor.
Abi bu sevdaya nasıl başladın? Bize bunu bir anlatabilir misin?
Böyle.
Abi bu sevdaya nasıl başladım?
Ben yani böyle.
Tuhaf bir başlama aslında hikayem var benim.
Sen şeydeki değil mi? Biraz da
Evet.
7-8 yaşlarındaydım.
sendeki de var. Şunu şerefsiz getirdim var ya.
İlkokul 1'e gidiyordum işte.
Bu dairesiz görmediniz.
Evet.
Ta nereden gökyüzüne sıktı buraya kadar bunu kendini nazar Bir kapattı geldi öyle.
Babamla gezmek için köye gittiydik. Orada benim babam biraz <laughs> kavga dövüş hastasıdır.
Zaten hepsi.
<laughs> Orada benim yaşıtlarda birkaç çocuk vardı.
Şu var ya Orhan abi şahit.
Bana dedi bunlarla güleş dedi.
Böyle tel yaptı üstü yeşil kanatlı.
Sana şuradan kuş alacağım dedi.
Orhan abi kedi
Evet.
Burada da kuşları görüyorduk.
millet gelip seyredeceğiz. Bunlar kedi arasına geçer.
Güleştik, o çocukları yendim. Oradan babam öyle iki tane kuş aldı bana.
Ya kedi o kadar da değildir ya. Arası şu kadar ha.
O günden beri bir günüm kuşsuz geçmemiştir.
Kuş 2 saat uçtu, 2 defa onun telin arasına girdi, 2 metreye gitti.
Abi babanın vesile oldu diyebiliriz yani.
Babam da vesile oldu.
Aynen öyle yani öyle. Bir kere giriyor, böyle giriyor.
Ben
Evet.
Kuş nasıl ayarlasın?
17-18 yaşlarında geldim Almanya'ya.
Şöyle 10 santim yani tel daha duruyor yani.
O zaman babam hani ben gelmeden burada kuşlarımı hazırlamıştı.
Orhan şahit. Orhan biliyor sen. Ya 10 santim telin arasından giriyor.
Geldiğimde kuşlarım hazırdı.
İyi maşallah. Bütün izleyicilerimizin çocuklarına da babalarının böyle bir diyelim sebep olsun. Onlar da böyle bir güzel sevdaya gönül versinler diyelim.
Hani şimdi
Evet.
İstersen kısaca bir hemen şöyle kümeslerinde kuşlar bize bir
birbirine benziyor.
Gel abi.
göster. Nasıl kuşlar beslersin? Anlatırsın. O anda da ben birkaç tane soru sordum da yine cevaplayabildiğin kadar.
Vallahi yani.
Işığı yakarsak eğer ışık varsa.
Işığı yakalım abi.
Ya bir ara şu şöyle
Sen bu kuşlarımızı eğer bize anlatırsan biraz daha içeri doğru.
Valla abi genellikle ağırlık olarak şu kuşlarımı besliyorum. Bunlar İstanbul Gökler dediğimiz bizim bu arkadaşlar çevremizdeki arkadaşlar bilir meşhur İstanbul Gökler. Yavruluğunda, ekeliğinde, 1 yaşında da 3 yaşında da devamlı oynuyor hayvanlar.
Evet. Evet maşallah.
Bir onlardan besliyoruz. Bir de bunlardan benim çok sevdiğim bir halamın oğlu var. Aksaray'da Balkaya köyünde. Onun hediyesidir bunlar. Yıllardır bu kuşlar, bu soy bende.
Kendisine selam olsun.
Fikret Er ismi.
Emeğine sağlık.
Buradan da ona çok selam olsun. Onun sayesinde Bu zamana kadar bu kuşlardan kupa almak da nasip oldu. 2 kupa aldık. 3-4 başarı belgesi aldık.
Evet, hemen şimdi de yine şöyle söyleyeyim.
Bunlar da
Geçen seneki başarını da tebrik ediyorum kardeşim. İnşallah başarıların devamı diliyorum.
eyvallah abi inşallah.
Böyle bir şeyle girelim. Peki eşlemede nasıl yapıyorsun Hasan? Bize bir eşlemelerden bahsedebilir misin?
Abi eşlemelere şimdi benim başıma bir kaza geldi. Bundan 4-5 sene önce bütün kuşlarımı bu kümese sansar girdi. Bütün kuşlarımı sildi.
Oo, geçmiş olsun kardeşim.
Ondan sonra ister istemez havada görme şansımız olmadı. Sağdan soldan arkadaşlardan topladık işte, sağ olsun geri Fikret abimden onları getirdik.
Evet.
Ama genelde eşlemede dikkat ettiğim, eskiden yaptığım sistem uçurup havada eşliyoruz abi.
Evet. Yani şuna katılıyor musun? Şöyle bir soru sorayım. Genelde medyada diyelim veya işte bazı ortamlarda hani erkek kuşun uçurulmasının daha makbul olduğu, dişi kuşun uçurulmaması gerektiğini söyler.
Hı.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya vallahi bilmiyorum. Ben ikisini de uçuruyorum abi.
Çünkü şimdi
Ben dişi de uçuruyorum. Geçen sene ben ikincilik kupası aldım. Worms Derneği'nde o kadar üyenin içinde.
evet.
Dişi kuştu o kuş.
Aynen.
Bir de kanat ekesiydi. Ondan önceki sene uçtuydu. Tam bitirmediydi.
Evet.
O bir sonraki seneye kaldı.
Evet.
Eke halinde hayvan yaptı. Kupamızı aldık.
Yani şunu diyebilir miyiz? Hani eşleme eğer görerek eşlemekse yani dişi kuşun da uçması gerektiğini söyleyemiyorum yani.
Aynen abi aynen. Ben ikisini de hani görme taraftarıyım. İkisini de görürsek havada eşlersen daha iyi olur.
Evet. Evet. Peki mesela herkes şimdi iyi kuştan bahsediyor. İyi kuş şöyle olur, bu iyi kuş böyle olur. Biraz da kötü kuşun kötü huylarından bahsedelim. Kötü kuş nasıl olur diyelim. Öyle bir soru sorayım.
Abi benim için
Şöyle sen bir tarafa geçsene. O lamba biraz seni rahatsız ediyor galiba. Hem buradaki kuşlarla da konuşmuş oluruz biraz sonra.
benim için benim için en kötü kuş yerine sadık olmayan kuştur.
Evet.
Bir ikincisi hani boş inen kuştur.
Evet.
Hani yapışan kuştur. Boş inen demeyelim de perdahlı boş inerse onların belki ileride doldurma hani ihtimali şansı olabiliyor ama gelip yapışan kuş abi.
Şansı olabilir.
Yani kuşçulukta bir ayıptır bu bence.
İyi kuş değildir. Peki başka uçma sistemlerinden falan mesela böyle.
<laughs> Ya yavru kuş hani şu an hepimiz uçuruyoruz.
<clears throat>
Yavru kuş bir kere yükselecek. Hani havada kendini bitirecek. Gözden bir kaybolacak. O şekilde bitirecek.
Evet.
Nefesini açacak.
Evet.
İlk önce hani havada kalmasını öğrenecek kuş.
Evet.
Ondan sonra gelip oyununu yapacak.
Peki teke uçan kuşta mesela şöyle diyebilirim. Teke uçan kuşlar mesela alçak uçanlar veya işte üstünü bağlamayanlar veya işte üstünü bağladıktan sonra kendini biraz daha aşağı doğru bırakan kuşlar falan. Bu kuşlar biraz daha iyi değil diyebilir miyiz? Yani mesela bunlar da kötü kuş kısmına girebilir mi?
Abi
Onlara
valla benim düşüncem şu an hani elimizdeki kuşlar da o şekilde. Kuş bir kere oyundan çıktı mıydı yükselecek.
yüksek uçması lazım.
Yüksek uçacak. Hani kendini yormayacak.
Veya
Alçakta uçan kuş ister istemez kanat gücüyle uçuyor. Kendini yoruyor.
evet.
Bir de tepe taklası olmazlardan birisi. Ama ondan sonra kendini Salabilir de ya bilmiyorum. Ben onda bir sakınca yok. Hani ben kendi tecrübelerime dayanarak da ben aşağı yukarı 20 senedir kuş besliyorum. Hani bilmiyorum, o konuda şeyim yok benim. Taban taklası olsa da olur, olmasa da olur.
Pek fazla bir bilgim olabilir. Evet. Peki <clears throat> mesela aşı kuşu diyorlar. Bir bilgin varsa eğer aşı kuşu nasıl olmalı? Nasıl bir aşı kuşu kümesimizdeki kuşlara girmeli? Bununla ilgili bir şey söyleyebilir misin?
Vallahi onunla ilgili söyleyeceğim şey aşı kuşu benim bildiğim, büyüklerimizden duyduğum. Hani ben Türkiye'de yetiştim bu kuşçuların Aksaray hani kuşlar merkezinden birisi. Orada duyduğum, büyüklerimizden öğrendiğim aşı kuşu hani belli bir süre kırılmamış kuşlar genelde aşı kuşu oluyor.
Evet.
Onlar daha çok yavrusuna kendi kanını veriyor.
Kan sıkışmasından dolayı diyebilir miyiz yani?
Sürekli aynen aynen. Ama sürekli kırılan kuştan pek aşı kuşu olmuyor diye biliyorum.
Evet. Kendi soyunu hangi soyunu tam verdiğini bilemediğin için devamlılığı olmayacağı için pek fazla aşı kuşu olmadığını diyebiliriz.
Aynen. Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen.
Evet, teşekkürler. Peki mesela kupa aldın. Bildiğim kadarıyla bizim olmayan diğer derneklerde kupa aldın.
Hı hı.
Bir başarın var. Bu başarıyı nasıl elde ettin? Şimdi değerli izleyicilerimiz veya işte büyüklerimiz veya arkadaşlarımız hani bu başarıyı nasıl getirdiğini bilmek isteyeceklerdi. Bize bu konuda biraz anlatabilir misin? Nasıl hazırlıyorsun kuşları?
Abi valla Mannheim Derneği'nde aldığımız kupa Eke Kupası.
Nasıl yapıyorsun? Evet.
Kuşumuz 22 sefer yaptı Eke haliyle 4-5 ağız yavrudan sonra.
Maşallah.
O kuşu yavruluğunda da uçurduk. Yavruluğunda da kupaya uçurduk. Orada rüzgardan dolayı hani kupa alamadık ama Ekeliğinde kupa almak nasip oldu. Gene bu bizim Fikret abimin kuşlarından da o da.
Evet.
Ondan sonra yavru kuş da aynısı. Onda da gene Fikret abinin kuşlarından. Ya düzenli uçurmak, düzenli yemlemek en önemlisi benim için, hani saatinde uçuracaksın kuşu. Bir de dişi erkek tek tek kuşu ayrı tutacaksın.
Hı hı.
Hani yem, düzen, hava şartı bunlar önemli.
Peki kuşları yemlerken <clears throat> uçan yavru kuşlara karışık yem veya buğday şeklinde hangisini tavsiye edersin?
Abi burası benim damızlık kümesim. Buradan çıktı mıydı karışık yem yok benim kuşlara.
Sadece düz buğday mı vereyim diyorsun?
Evet, aynen. Düz buğday. Sadece yavru altında yavru olan kuşlara karışık yem veriyorum.
Evet.
Buradan çıktı mıydı uçum kümesine aldım mıydı ne tek teke kuşa ne hani daha hava oyunundaki kuşa karışık yem vermem.
Evet. Peki burada başka kuşlar hakkında göstermek istediğimizi anlatmak istediğin başka bir kuşun var mı? Sana özel, şu benim olmazsa olmazım, hiç kümesinden çıkmayacak, çok beğendiğim bir kuşun.
Vallahi olmazsa olmazım daha önce gösterdiğim bozdumanlı erkeğim o tepede duran.
Evet, şunu şöyle göstereyim arkadaşlar.
3 senedir uçuruyoruz. Kupa aldığımız kuş da gene onun yavrusu. Ondan önceki eke kupası aldığımız kuş da onun gene aynı soyundan.
Evet. Evet.
Sonra burada işte o taraf aslında burada ortada kapı vardı da yeni açtım ben kapıyı.
Evet.
O taraf benim kendi bildiğim kuşlar. Bu tarafta deneme kuşlar.
Evet.
Burada mesela gene Emre Çelik arkadaşımızdan bir tane kuş var.
Onun bozları meşhurdur. Onun bozlarından bozkirli. Bundan yavru aldık, bakalım uçacak.
İnşallah gönlünce olur kardeşim.
Türkiye'den bulamıyoruz ya. Bu oyun kuşu <laughs> şey arayış bitmiyor.
<laughs> Aynen aynen.
Sürekli daha iyisini istediğimiz için Türkiye'den gelen bir iki çift yeni deneme kuşlarımız var. Onlardan yavrular aldık.
Farklı özelliklerde kuşlar bulmak istediğimiz için biraz daha deneme aşamasında oluyoruz yani.
Aynen aynen sürekli hep aynen abi.
Her kümeste olmazsa normaldir yani bu.
Dediğim gibi orada kendimin normalde 6 çift damızlığım var. Öz hani bildiğim altından gelenler bildiğim kuşlar var. Burada da 6-7 çift deneme kuşu var.
Hı. Evet.
Yani hep yeni arayışlar içindeyiz. Hep sürekli üzerine ne katabiliriz, ne koyabiliriz.
Evet. İnşallah gönlünce olur kardeşim, öyle söyleyeyim.
O arayışlar içindeyiz.
İstersen bir de yavru kümeslerini tanıtalım arkadaşlar, gösterelim.
İnşallah abi. Olur abi.
Şöyle durduralım videomuzu şu şekilde bir saniye.
Aha.
Evet arkadaşlar, yavru kümesindeyiz.
Burası yavru kümesimiz. Bunlar
Şöyle arkadaşlar.
bu sene yeni dışarı aldığımız yavrular bunlar.
Bunlar yeni çıkarttım. Daha dışarı yüzü görmediler değil mi bunlar galiba?
Daha hiç dışarı girip çıkıyorlar da hiç havaya kaldırmadık daha bir önce. Hani en önemlisi benim için adapte, yer adaptesi.
Adapte olmaları değil mi?
Hayvanlar yerlerine bir alışması lazım.
Peki bunları uçurma zamanları yaklaşık olarak ne kadar sonra uçurabiliyorsun?
Abi ben bir bu kuşlar hemen hemen daha çoğu daha çık çık ediyor, duyuyorsundur. Yeni ana baba, hani yeni bıraktı ana babası kusmayı.
Evet, aynen. Aynen.
Bunlar ben bir iki hafta yere adapte süresi var işte. Yerine alıştırdıktan sonra yavaş yavaş pırıltılarla ilk gün 1-2 dolanıyor.
Evet.
İkinci gün 3-4 derken 10 dakika 20 dakika.
Yani hemen hemen 3 hafta sonra falan uçuruyor musun ya şeylerden ayrıldıktan sonra?
Aynen aynen aşağı yukarı 3 hafta sonra uçurmaya başlıyorum ama hemen havada tutamıyoruz tabii. Hani bunların havada kalma süresini uzatmak bayağı bir zaman alıyor.
Aynen. Aynen. Evet.
Bir de bu benim kendi o İstanbul Gökler olsun, bu o biraz önceki bahsettiğim boz dumanlı yavru olsun. Bunlar çok yüksek uçan kuşlar abi.
Şöyle göstereyim arkadaşlar yavruları. Evet, anlat sen.
Bunlar kendilerini hep bulutta söküyor. Hani gözden kayboluyorlar. O yüzden çoğunda kaybediyorum o yüzden.
Atmaca Şahin'de olduğu için biraz rizik olur.
Hani genelde 4-5 tane buluta gidiyorsa mutlaka bir tane eksik geliyor.
Evet. Maşallah kardeşim.
Ama yapacak bir şey yok.
Yani maşallah.
Evet.
Her şey gönlünce olsun inşallah. İstediğin gibi çıkarlar.
Eyvallah abi.
Hemen şöyle bahçede yine biraz sohbet edelim arkadaşlar.
Allah razı olsun. Aha.
Burası biraz sıkışık. Görüşürüz. Evet arkadaşım, burada da birkaç tane kuşum vardı galiba. Onlardan da biraz bahsedersen bize.
Abi burası da bizim tek tek kuşları koyduğumuz yer. Hani kanat çırpmasınlar diye, kümesin içinde boşalmasınlar diye böyle küçük yerlerde tutuyoruz tek tek kuşları.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şu an tabii boş gördüğünüz gibi yeni sezona başladığımız için yavruları teke aldıkça buraya girecekler.
Daha sezon başlamadı. Evet, aynen.
Erkekler, dişileri ayırıyoruz burada.
Evet.
Üçüne tek tekleri koyuyoruz işte. 6 tane tek tek kuş giriyor buraya. Burada da uçurduğumuz kuşları tek tek kuşlar görevini yaptıktan sonra yavruya vurup bir de yavrunun üzerinde hani görmek amaçlı.
Eşlemek, eşlem açısından.
Burada da öyle
Boynu kırıyor.
Evet.
bunları oraya koyuyoruz.
Mesela Kafesler 10 numara.
Gayet de güzel. Gayet de güzel olmuş.
Burası da bizim hastane.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Burada zaten bir tanesi eşlemiş uçurduğu gibi. Şöyle size gösterelim.
Evet.
Burada hastane kısmı şöyle.
Burada <laughs> hasta kuşları falan ayırıyoruz buraya.
Tamam, evet, burayı da şey yapalım. Evet.
Hı.
Evet, şöyle bir soru sorayım hemen, bir
Öyle abi.
Abi yok ya. Kuşun şeyi de yok.
12 dakika oldu.
En yapısı yok.
Hayalindeki kuşu buldun mu veya bu konuda ne
Hatta kuşun artistik yapamama durumu da yok. Anladın mı? Öyle
Abi
düşünüyorsun bunu sorayım.
geçiyor. Çünkü iki tanesinin arasındaki mesafe değil, havalandırma sistemi değil.
hayalimdeki kuşu ya hayaller bitmiyor aslında da hani istediğim gibi bir tane kuş zamanında uçurdum burada 3-4 sene önce.
Ben sana benim dediğim şeydi. Çünkü ben yaşadığım için söylüyorum. Sana bir abi olarak. Yarın bir gün
O
Ondan gene ana babasını sansar
her
bozdum,
yiyenlerden.
herkes farklı.
bozdumanlı olan mıydı?
Onun soyundan gene ana babasını sansar yediydi.
Bendeki en kral kuş da yapar, senin öbüründeki en kral
Hani
Evet.
kuş da yapar. O sistemde uçurduğun zaman.
hayvan hemen hemen 2 metreye kadar çöküyordu. Bayağı da yüksek gidiyordu.
Sabah vurduğun zaman bir çatının mesafesine görüyor, kolay kaçar.
Taklası maklası yerindeydi.
Evet.
O soyu devam ettiriyorduk zaten.
Kuş akıllı çünkü.
Sansar yiyince elimizde hiçbir tane kalmadı onlardan.
Çözdüm anne babası zaafını var ya, hep kullandım anne babası.
İnşallah o zaman şöyle söyleyeyim, inşallah yine
Anladın mı? Hep öyle yapar.
Evet.
onun kadar güzel kuşlara ulaşırsın diyeyim.
İnşallah inşallah.
Yapar yani
Şu an
Peki
orayı seçer. Orayı seçer.
işte tekrar arayış içindeyiz.
evet, peki şimdi videomuzda yine 12-13 dakika oldu.
Şey yapıyor.
Seyirci izleyicilerimiz veya değerli YouTube izleyicilerimiz için son söylemek istediğin cümlelerin varsa onlara da alalım.
Vallahi çok güzel bir hobi. Hani önemli olan arkadaşlık, dostluk. Görüyorsun arkadaşlarımız geliyor. Sürekli her hafta sonu bir yerde buluşuyoruz.
Evet, aynı. Aynı.
Çayımızı, çorbamızı içiyoruz.
Şöyle gelebilirsin sen. Sen de şöyle çekebilirsin, anlatabilirsin. Evet.
Sürekli burada mekanımız var. Çekmek istersen mekanımızda oturuyoruz.
Evet, aynı. Biraz sonra sohbeti belki yaparız.
Sohbet ediyoruz.
Orada bir sohbet kısmı yaparız.
Aynen aynen.
Onu çekeriz, anlatırız.
Yani bu işin en keyifli kısmı orası. Kuş bahane yani.
Evet.
Önemli olan arkadaşlarla, eşle, dostla güzel vakitler geçirmek.
Evet, dostluğumuz baki kalsın diyelim o zaman.
Aynen abi, eyvallah.
Evet arkadaşlar, şöyle yine her zamanki gibi ben de o tarafa geçeyim, kamerayı <laughs> şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı ve <laughs> beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.
Allah'a emanet.
Hayırlı günler.